Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dedim şunları bir uçurayım gene. Normalde şey yapıyorum. Tipleri çıkarıyorum. Tipleri bir ayrı uçuruyorum. Güzel yükselsinler, beraber uçsunlar diye. Bugün öyle yapmayacağım. Baskaları sonradan salıyordum. Bugün öyle yapmayacağım. Bugün direkt açacağım kapıyı. Vereceğim Allah ne verdiyse. Bakalım bize ne izletecekler. Bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz bakalım. Pek sık uçuramıyorum arkadaşlar. Vardiyalı çalışıyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi. Vardiyalarım uymuyor. 4-12 olduğum zaman akşam saatlerinde işte olduğum için bunları da akşam saatlerinde uçurduğum için uçuramıyorum. Bakalım ne olacak. Hadi hep beraber geçelim. Kuşlarımı çıkardım böyle salmaya. Kapılarını örttüm. Şimdi bu arkadaki kapıyı açacağım. Kovalayacağım onları. Burada toplamda 20 tane var. Ama normalde 23 tane yavrum var benim. 3 tane Budapeşte yavrum var. Onları uçurmuyorum. Onlar çünkü benim nazarımdaki kuşlar. Severek beslediğim kuşlar. Bunları da üretmek istiyorum. Onları buraya ayırdım şimdi. Şöyle göstereyim onları. Bak. Nasipse bunlardan çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunlardan daha önceden de bahsettim. Şu an 3 tane yavrumuz bunlar. Bir tane de yavru geliyor. Hemen hemen 10 günlük bir yavru da var. Anne baba bakıyor. Bir tane de kaybettik işte. Ne yazık ki. O da olsaydı toplam 5 olurdu. O yüzden bunları da kaybetmek istemiyorum. Şimdilik duruyor. İlerleyen zamanlarda değerlendireceğiz tabii ki. Hadi biz geçelim kuşları uçurmaya. Sakin, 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 sakin. Şimdi kapıyı açayım, fırlasınlar. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel. Haydi. Çık, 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 çık. Gel. Hadi. Haydi. Haydi, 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 haydi. Hemen ben de dışarı çıkayım onları görsellerini yakalamak için. Şöyle. Heh. Haydi bakalım. İçlerinde yeni yavrular var arkadaşlar. Onlardan dolayı pek toplu olamıyorlar. Ben şöyle bir yukarı çıkayım. O yavrular işi bozuyor. Ay maşallah. O zaten o yavrular şu an dağıldı. O yavrular zaten biri kondu hemen arkadaşlar şurada. Daha yeni onlar. Heh. Ay maşallah. Hadi bakalım. Toplam kaç tane dedik? 20 dedik aynen. 20. Bir tanesi kondu. Şu an havada 19 tane var. Haydi bakalım.
Başım döndü lan. Bakın o yavru geldi inmeye şimdi. Bunlar da o yüzden inecek. Şu an inmemiş. Uçuyor ama alçaktan uçuyor. Geldi. Hatta ben bir tık daha çıkayım. Ay maşallah. Erol abi video çekiyorum, video. Erol abinin de kuşlarını yakaladım, onu almaya geldi arkadaşlar. İki tane dumanlısını yakaladım. Onu da bu videoya eklerim. Bizde öyle kuş saklama yok arkadaşlar. Kuş sahibine yakışır. Öyle değil mi Erol abi? Nasıl uçuyorlar Erol abi? He? Yavrular bozuyor biraz işi ya. Ama onları da uçurmak lazım. Kovalamak lazım onları da. Sağa sola atıyorlar da zamanla onlar da toparlar. Maşallah. Tekim arkadaşlar çatta. Bir olsa çekse güzel olur da. Tamam abi. Buralarda ol. Tamam. Ey maşallah. Şu an ne oldu lan? Yavrunun biri ileriye biri gitmiş, gelirler ya. Şöyle ha. Maşallah. Dağılmayın lan. Tipler güzel yükseliyor da. Bugün ayrı uçurma dedim, beraber uçsunlar bugün. Normalde tipler ayrı uçuyorum. Videonun başında da söylediğim gibi. Bir de arkadaşlar bu kuşlar artık iyice eşe geldi, kızdılar. Durmadan yumurtluyorlar. Ama ben tabi yumurtalara yatırmıyorum. Zaten yatacak yerleri de yok. Sağa sola yere mere yumurtluyorlar. Yumurtaya yatırmıyorum tabi. 3 tane baskı ayrılmış. Martılar da arkadaşlar bu kuşların ayrılmasında gerçekten etken rol oynuyor yani. Çünkü martılardan böyle korkup sağa sola dağılıyorlar. Ayrılıyorlar. O sebepten de bölünmeler oluyor. Zaten martılara baksana da şuraya. Sanki burada deniz. Denizde uçuruyoruz.
Sık sık uçursak güzel olacak. Heh. Bir tanesi geldi inmeye. Hemen hepsi paramparçık. Bayrak da yaptım kendime. O yavrular da sün olsun böyle adam gibi. Heh. Tamam artık yeter ya. Kendi hallerine bırakayım. Ben ineyim buradan aşağı. Hatta onları direkt kapatmayayım. Kapatmayayım. Biraz dışarıda takılsınlar. Ay maşallah. Ya kuş uçurmazsan da anlamı olmuyor ya. Kuş dedin uçacak abi. Biraz parçalandılar. De martılar ve yavrulardan kaynaklı. Martılar olmasa çoğunlukla martılardan ben bunu bizzat gözlemledim yani arkadaşlar. Tamam yeter bunlar. Fazla da sıkıştırmayalım. Ay maşallah. Tip abi tip. Baskaları vereceğim ya. Baska da güzel kuş. Çocukluğumun kuşu yani. Çok severek beslediğim kuş. Ama tip gibi değiller ki abi. Tip bambaşka ya. Hiç. İneyim demiyorlar yani. Maşallah. Aslan tipler. Bir de yavrular, yeni yavrular özellikle çok çok korkuyor martıdan. Hemen böyle sağa sola dalışa geçiyorlar. Orada güneş var, parlıyor. Heh. Neyse ben bunları çağırayım arkadaşlar. Öyle. Evet arkadaşlar, kuşlarımız burada. Ben salmanın içine girdim. Şöyle göstereyim. Kuşlara bakın nasıl çağırıyorum. Kapıyı örtüyorum Budapeşteler kaçmasın. Budapeşteleri buradan çıkarıyorum. Hemen zaten anında dalışa geçiyorlar. Özellikle baskalar zaten. Şöyle göstereyim yine onları telden. Bakın şimdi hadi çıkın. Bunlar çıksın bir dışarı.
Çık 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 çık. Oğlum çıksanıza lan. Hı. Bakın bakın bakın. Hemen dalışa geçecekler. Bunlardan parlak alıyorlar. Bakın bir tanesi geldi zaten hemen bakın. Heh. Bakın bakın bakın. Şöyle göster. Bak hemen geldi baskala. Hemen yan çatıya kondular bak. İşte teli de bu yüzden sökmek istiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Şu an bu tel olmasaydı burada bu kuşların hepsi direkt buraya iniyor. Ama bu telden dolayı buraya inmiyorlar. Gel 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 gel. İniyor sonra direkt karşıdaki çatıya gidiyor. Bu salmayı da o yüzden sökmek istiyorum. Neyse. Alalım bunları içeri. Budapeşte yavrularımızı içeri alalım. Hemen kapımızı açalım gelsinler. Geç. Geçin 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 geçin. Bakın hemen karşı çatıya geldiler. Görüyor musunuz? Hepsi hemen hemen indi. Karşı çatıdalar. Kuş gösterdim hemen geliyorlar. Sıkıntı yok. Ama karşıdalar bak. Normalde direkt buraya iniyor. Ben de buradan bir daha kuş göstereyim derken karşıya geçiyorlar. Ben bu şeyi kapatayım. Budapeştelerimiz girdi. Bunları kaybetmek istemiyorum. Bunların kapısını kapatalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sökeceğim büyük ihtimalle bu salmayı arkadaşlar ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Geliyorlar bakın. Gel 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 gel. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye ye. Uçanlar da var birkaç tane. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye. Ye ye ye. Ben bilerek kaldırdım şimdi arkadaşlar. Heh, o bir uçan da insin diye indi, o da indi. Diğerleri yan çatıda, şuradaki yan çatıdadır. Gel. Aa şunları göstereyim. Bakın arkadaş. Heh, neyse geliyorlar. Gel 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 gel. Ye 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 ye. Martıların sesine baksana. Sanki ne oluyor burada? Tom ne işi var burada anasını satayım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak yavrunun biri uçuyor hala. Ya baskalarda sıkıntı yok. Baskalar gördüğü an geliyor zaten. Hiç acımıyor. Direkt sıkıyor, iniyor. Tipler biraz öyle değil. Tipler uçuyor. Gel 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 gel. Baskalar hemen kuş göreyim de ineyim diyor. Bir tanesi daha hemen geldi yan tarafa. Dediğim gibi arkadaşlar bu salmayı sökmek istiyorum. Sökeceğim, hatta şu konargayı da bir tık daha uzatacağım böyle boydan boya. Kuşlar orayı iyice benimsesin diye. Bence güzel olur yani. Hep direkt konargama inerler diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ye ye ye. Hatta ne düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an hiçbir kuş satma düşüncem yok. Diyorum ki şu kümesi açayım, eşhanemi, üretimhaneyi. Bu üretimhaneyi bozayım diyorum. Buralara böyle limon sandığı değil de, limon sandığı koymayacağım tabii ki. Göz göz yer yapayım. Burası hepsini buraya doldurayım. Sonra Budapeşte'yle falan alıştırayım. Sonra baskalar falan varken, kuşlar kalabalıkken alıştırayım bunları diyorum. Budapeşteleri, oradaki Budapeşte takım olsun, Budapeşte yavrular olsun alıştırayım. Sonra baskaları elimden çıkarayım. Yani burada hem kuşlar üresin hem uçurayım diye bir planım var. Bilmiyorum ama eşhane sistemi de çok harika bir sistem. Bakalım ne yapacağız. Hakkımızda hayırlısı. Siz olsanız ne yapardınız? Yani bu çatı sizin olsa, bu iki kümes sizin olsa ne yapardınız? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Burada zaten yine 4 tane eşhanem var. Konarga altında 4 tane eşhanem var. Bilmiyorum ya. Bayağı bir aklımda plan proje var. Bakalım ne yapacağız. Gel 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 gel. Şeyleri gösterecektim. Dur, yakaladıklarımı gösterecektim. Gel. Böyle bir takım. Eş değiller de. Yakaladım arkadaşlar bakın. Bizim mahalleden Erol abininmiş. Bu kuşlar, benim kuşlar salmada serbest takılıyorlar ya. Bunların ikisi de gelmişler, görmüşler, telin orada bekliyorlar. Kapıyı açtım vallahi direkt yemi atar açmışlar zaten, birkaç gündür dışarıda yatmışlar. Kapıyı açtım. <coughs> Direkt geldiler. Girdiler. Çok basit oldu yani yakalamam. Eş de değiller. Burada duruyorlar 2 gündür. Şimdi birazdan Erol abi sahibine teslim edeceğim. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
8 tane tip olacak. 3, 6, 8. 8 tane tip burada. Baskalar bu muhtemelen yan çatıda. Onlar da geldiği zaman devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün kuşlarımız uçtu. Sıkıntısız bir şekilde hepsi geldiler evine. Soktum içeri. Arkadaki kapıyı da kapattım. Budapeşte yavrularımızı da çıkardım. Onlar da şu an gruba dahil. Burada. Toplamda ne var burada? 11 tane tip diyelim. Aynen 11 tane tip. 12 tane de baskamız var arkadaşlar. Çıkın yukarı. Yukarı çıkın lan. Dediğim gibi 11 tane tip, 12 tane baskımız. Şu kuş, şu an ekrandaki kuş benim değil. Dışarıdan aldım. O da hoşuma gittiği için aldım. Ben sazlı kuşu seviyorum arkadaşlar. Baskalarda daha önceden de belirttim. Saz hata olarak görülüyor. Doğrudur. Herkese saygımız sonsuz. Herkesin zevkidir. Bir şey diyemem. Fakat ben sazlı kuş seviyorum. İnanın keşke böyle kara baskalar var ya. Şöyle 6'ya 6 kara baskalar olsun. Ne bileyim şu miro baskalar. Şunlar falan. Keşke 6'ya 6 sazlı olsun şunlar. Nerede? Bakın şu. Ben sazlı kuşu asla yadırgamam. Aksine acayip derecede hoşuma gider yani. Çok severim sazlı kuşu. Çünkü havada çok güzel duruyor görsel olarak. Havadaki görseli beni bitiriyor zaten. Herkesin zevki, bir şey diyemem. Şimdi bunları yemlemeye geçeceğim arkadaşlar. Yemlerini vereceğim. Bugünlük kuşlarımızla geçirmiş olduğumuz vaktimizin sonuna gelmiş olacağız. Yemlerken de sizlere göstereyim arkadaşlar. Yemliklerimi doldurdum. Şöyle şuraya koyayım. Zaten hemen saldıracaklar. Gel. Hatta biraz da şu tarafa serpiştireyim. Dur. Tamam. Gel. Gelin bakalım. Gelin, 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 gelin. Gelin bakalım, gelin. Haydi. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, bu salmayı söksem, şu görmüş olduğunuz yeşil halı var ya, onun da bir tık daha ilerisine sürüp buraya komple yeşil halı yapsam Yani burası hemen hemen ne olur biliyor musunuz? 1,5 metre, 3 metre şey olur. Hatta 1,5 metre de bence hemen hemen 2 metreye yakın olur. Mesela 1,75'e 2 metre bir konargam olur. Zaten bu şekildeyken bile, bak şu şekildeyken bile kuşlar gelip direkt şu yeşil hanıya konabiliyor. Eğer ki bu salmayı sökersem ve bu konargayı dediğim gibi büyütürsem mükemmel olur. Direkt buraya inerler. Hiçbir şekilde başka bir yere inmezler. Bakalım. Kafamda var planlar. Bir değişiklik olacak. Evet arkadaşlar. Kuşlarım yem yerken ben de sizlere veda edeyim dedim. Videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamı için de, kanalımızın devamı için de bizlere abone olarak destek verirseniz çok seviniriz. Hepiniz hoşça kalın.